Asel, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Okula.
Evet. Aa, biz okula giderken kaplumbağa gördük. Gel bakalım anneciğim.
Anne, Lüle'nin kablosuna mı benziyor?
Şey gibi, tospik gibi değil mi?
Aa, evet, o
Aa, çok tatlı.
gibi. Anne, Lüle'nin tospikine benziyor.
Evet, Niloya'nın tospisine benziyor anneciğim.
Bak, onu sevmemiz lazım.
Evet ama anneciğim korkutabiliriz. Bizi tanımıyor ya. Sevdiğimizde bizden korkabilir. Ama böyle yakından izleyebiliriz. Hadi bay bay diyelim mi Tospi'ye? Kırmızı balon şimdi Asel'i yakalayacak. Biz okuldan sonra parka geldik değil mi anneciğim? Kırmızı balonla yakalambaç oynuyor Asel. Kırmızı balon Asel'i yakalayacak. Seni yakalayacağım Asel. <laughs> Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Çok hızlı kaçıyorsun, ben seni yakalayamıyorum. Sana yetişemiyorum. Çok hızlı kaçıyorsun sen Asel. Asel. Seni yakaladım. Kırmızı balon Asel'i yakaladı. Ay, Asel gene kaçtı. Asel gene kaçtı. Asel, ay Asel kaydıraktan kaçıyor. Kırmızı balon onu kaydıraktan yakalayamaz ki. Kaydıraktan nasıl yakalayacağım ben kırmızı balon? Hadi. Ha, kaydı Asel. Kırmızı balon. Kaydıraktayken yakalayamıyor seni kırmızı balon. Bence gene kaydırağa kaçmalısın anneciğim. Hadi çabuk. Aa, hatta dönen mavi kaydıraktan kay bence. Balon seni orada hiç yakalayamaz. Hadi anneciğim kaç. Bak yakalayacak seni. Dönenden kaysana anneciğim.
Hayır.
Bundan mı kayacaksın? Tamam, bundan kay. Hoppa. Oo. Kaçıyor. Asel kaçıyor, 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 kaçıyor. Balon yakala Asel'i. Yakala balon Asel'i. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım.
Hadi balon.
Yakaladım seni Asel.
Balon. Kaydıraktan kayalım mı?
Evet. Şimdi yakalambaç oynamayı bıraktı balonla Asel. Şimdi kaydıraktan kayacaklar. Birlikte kayacaksınız değil mi anneciğim?
Hemen kaydıraktan.
Hadi baba. Dönen kaydırak. Anne.
Çok mantıklı.
Sen bizimle dönen kaydırakta kaysana.
Ben de mi? Ben korkuyorum anneciğim ya. Senin kadar cesur değilim ben.
Anne balonu tutsana.
Balonu tuttum ben ama dönen kaydıraktan senin kadar cesur değilim. Korkuyorum anneciğim.
Sen de balonu bana onunla konuştursana.
Tamam.
Dönen kaydıraktan kayalım mı?
Asel. Kayalım Asel.
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi dönen kaydırak.
Ay ben de çıkıyorum ama anneciğim hiç şu an. Ay çok tereddüt ettim şu anda. Ben kaymasam mı anneciğim acaba? Otur otur otur.
Hayır kay benimle.
Seninle kayacağım tamam ama ay dur Aysel'cim. Ay.
1, 2, 3.
Bekle bebeğim. Bir dakika. Bir, iki.
2, 3.
Aysel ben çok korkuyorum.
Anne kork senin. O zaman senin.
Tamam önce sen kay, ben arkandan geleyim, olur mu? Aa beraber kaydık. Ay. <laughs> Kaydık vallahi.
Anne senin sen daha rahat olur mu?
Bence de ben insan daha rahat olacak anneciğim. Sen tek başına kaysan daha iyi olur sanki ya.
Tamam anne.
<laughs> Asel benimle bir kere kaydıktan sonra beni kaydıraktan <laughs> kovdu. Sen insan daha rahat olur mu dedi bana ya. Beni kaydıraktan kovdun sen direkt. <laughs> Hadi bakalım. Kay bakalım.
Balonla biz kay.
Tamam balonla siz kayın. Hadi oturun. Otur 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 otur. Evet kayıyor Asel geliyor. Hadi kay. Oo, evet. <laughs> Aselcim şimdi artık yavaş yavaş evimize gidelim, tamam mı? Ama eve gitmemiz lazım. Neyse ben Asel'e eve gitmeye ikna edeyim. Görüşürüz arkadaşlar.